Tıkladım Inferno'ya, girmesini bekliyorum. Videoda Inferno'yu kazanarak başlıyoruz. Hadi. Abi nasıl parti ya? Priestler heal atmıyor. Bakıyorlar böyle birbirlerine, böyle bakıyorlar. Oğlum ne bakıyorsun la, heal atsana ya. Bakıyor ya, bakıyor abi, heal atla, heal atla. La heal atla. Ana. Al sana kazanmak. Ben Priestlerle girip bu kadar saçma bir partiye düştüğümü hatırlamıyorum. Bu nasıl bir partiydi ya? Priestler heal atmıyor lan. Adama heal at diyorum, atakırım ben diyor. Heal atmayacağım mı? Atakarım ama ben diyor. Atakarım ben diyor. Atak. Kanka sendeyim.
Abi burası ölürüz ya. Ona vuruyorum bak, işaretledim. Kaç. Kaç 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 kaç, hiç durma orada. İniyorum sen de. Ama çok uzağa gittin. Kürünü alacağım, hiç durmana gerek yok. Aynı anda girelim. 1, 2, 3. Kaç. Ya biz hata yapıyoruz ya. O kadar partinin arasına girilmez ya.
Deniyoruz. <laughs>
<laughs> Yani. Acil. Karıştırdım bir ev hartı. Lan ne var bana dalıp duruyorsun sen ya?
Kanka ölmedi. Bu da ölmedi.
O da ölmedi.
Golden Snake 8'lerim nerede benim? Mazlum.
Onboard Fegan bak arkada kaldı.
Taceddin.
Bak Taceddin ölmez ki. Hadi vuralım. Oha. Daha nasıl çıkartacağız? Kaç. Sana bir random kür aldım. Minör tutuyorum. I like pink.
Tut.
Neden bunu seçtik? Çünkü bunun kalkanı yok. Karayaman'dayım. Kör ettim onu. Heyel atacak. Kaç. Sana minör tutuyorum.
Ben şu kalebimi bir garantiye alayım abi. Şu kalebimize bir sağ tık. Tamam. Kalebe girmeye hak kazandık. Şimdi 100 tane kilimizin peşindeyiz. Temizinden.
Gitti o, gitti o. Taceddin'e yapıştım direkt.
Oo.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Vurur, sus.
Ustayım.
Ya gitti de başkası öldü. Mavercik. Mavercik cik cik cik.
Yo, Sqadii aldı.
Öyle mi?
Hı. 80'e vurdu aldı herhalde.
İyi. Ben görmedim ya.
Allah'ım ya. Oyunu da takip etmiyor ya.
Bancer var. Mary Jane.
Elveda. Oğlum biz buradayız. Bize odaklanın.
Hey.
La oğlum Gazi TR.
Hadi.
Bir sen kaldın la.
Bunlar bize niye bakmıyor? Niye ciddiye almıyorlar ki bizi?
İşte ben de onu dedim ya. <laughs> Biz size vuruyoruz. Adam bir kişi kaldı. Hala şey vurma derdinde. Bak ya. Kıytırıktayım. Karıştırdım kıytırığı. Sayın Büyükdere'deyim.
Ya gittim şeye vurdum ya.
Sayın Küçükdere'deyim. Görün.
Tıt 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 bitti.
Kanka dur lan, gidiyordu o bir yere. Partinin yanına gidiyordu. Niye ayıktırdınız? Bak AFK var burada biri.
Geldim geldim.
Aa gel gel gel. İçeride canlı var. Hayda.
Ah ah.
Hep şeyin yüzünden, Boran yüzünden.
Ne mi yaptı?
Vallahi bilmiyorum.
AFK'lar. Burada AFK bırakmak ha.
Oğlum burada Dorion mu lan?
Çok yanlış.
Nasıl aldım aç gibi gördün. Bir kişi daha bak, kör atıyorum, tamam mı?
Oğlum kaç kişi lan?
Z'den gir direkt, hiç şey yapma.
Oğlum bunlar KS mi yapıyorlar?
Aha. Z'den gir hiç.
Ya ben en sağlamına mı gittim? Ne yaptım ya?
Bilmiyorum, Z'den gir ya. <laughs> Bir
<laughs> Benim vurdum ölmedi.
tane asas var Alexia diye. Şunu kesmemiz lazım yoksa buraya kesecek bu. Gel lan buraya.
Ben vallahi şu kaçanlara
O nasıl bir şeydi ya?
Benim vurduğumun canı doluyor. <laughs> Neyse ben anlamadım.
Bağırıyor mu?
Bağırıyorum.
He, defans basıyor. O ne yapıyor onlar?
Mana kalkanını bastı da canı da sürekli doluyor.
Manyak la.
Ya yettim ben de öleceksem öleceğim acı.
Arkadan girin, hepsi bana geldi.
Seni kesecekmiş için biri.
Öl artık be. Hay arkadaş. Heh. Kaçtık mı? Vallahi kaçtık. Şurada kendi kürümü alırsam bunlara her
Ah be, adama iki tane skill vurdum. Adam kızardı ya.
türlü ben girerim abi.
Biz orada kill görevini bitirdik. Hadi gidelim Emrah.
Abi bana niye bu kadar fazla vuruyorsunuz siz? Alo.
Biz öldük. Tondan geliyoruz.
Hayırlı olsun.
Haberiniz olsun. Emrah sağdan okçular ayrılmış, gördün mü?
Ben de o zaman şöyle bölümüne gideyim.
Huh.
Gel bakayım sen buraya aslanım.
Hmm.
Yetiştim.
Ben ortaya git diyelim. Neyse geliyorum sana.
He. Tamam, istisna var burada. O da ton attı. Korktu seni görünce. Siz ölmediniz herhalde. Hala uğraşıyorsunuz mu adamlarla? Ohlo iki asas.
Hacı ölmüyorum ben ya.
Çılgınlarla. Ki iki sağlam adam kaldı. İki ezik öldü. Emrah'la ikimiz.
Bak şimdi sana bir adam daha alacağım.
Bir adam daha alayım sana.
Ya şaka maka 45 olmuş lan.
Hadi be.
Sonra Z'den gir. Amors geldi Z'me. Edva geldi.
Hacı bunlar bot.
Dead 4 geldi. Belki olabilir ya.
Bot olabilir abi bunlar.
Ha.
Gel şunu kesek.
Hadi kesek. Kimi keseceğiz? Ha.
Bazen böyle denk geliyor, güzel oluyor.
Ne atıyor ki bu?
Hadi ya. Aha.
Aha.
<laughs>
Ha, hayda.
Ne attı lan?
Ya var ya.
Magera.
Sadece adamları öldürdük. Yani bir tane keselim dedik, Mage Radiant attı lan. Kişi başı 10 M falan gelecek. Al sana farm abi, ne uğraşacaksın ya. Ya ben 100 kili yaptım zannediyorum. 75 kili yapmışım ya. Şundan da hiç item alamıyorum ki. 100 kilden daha 2 kişi öldürmüşüz be. Ne güzel heveslendiydim. Görev bitti deyince.
Bro tutsun hadi bro. Seni sattılar Fosofiso.
Hadi ölme de göreyim lan. Hadi ölme de göreyim. Oha ölmedi lan.
Vay.
Bırakma abi Fosofiso'yu.
Abi öleceksin sen ya.
Evet. Baba.
Öleceksin yani, başka. Bu işin çıkarı yok hacı.
Lan senin de mi senin almış.
Bu işin çıkarı yok yani. Şuna da bir bıçak.
Attım ona şey diyecektim, atamadım.
Tüh. Evet, Fortuneterler. 75 tane kilimin mükafatını veriyor musun bugün bana? Mage açsaydım Mage'mi elit kıyafetlerle bu 75 kill sayesinde dizerdim ha. Bu nedir sürekli bana mage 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 mage. Oğlum item ver, item item. Hiç umudum olmamasına rağmen bankada aslında 3 tane var. Ama ben bir tane katılıyorum. Ben bu zamana kadar hep 3 tane de katıldım. 10 tane de katıldım. Çıkmayınca çıkmıyor. Çıkacağı varsa bir taneyle de çıkar. Ya 10 GB ya 1 GB. Bunlardan bir tanesini bana kaç dakika sonra atacakmış? 1 saat 5 dakika sonra. Ama ben şu anda onu göremem. Yarın bakacağım. Bir bakacağım geçmişe, ana 10 GB var. Ho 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 ho. Lucky Draw'dan öyle o yapacağımız herhangi bir paraya sahip olmadım. Hiçbir şey de gelmedi ama üstümdeki parayı bir tane itemle değerlendirdim. O da ne oldu? Golden Snake 8 ama Physical Attack Bonus 1'i var. Yanına da bir tane daha Golden Snake 8'im var. Şimdi amacımız bunu da Dex 4 ya da gene aynı şekilde Physical Attack bonusu olan bir Golden Snake'i çevirmek. AP'mize de baktığımızda şu anda AP'miz 2028'i gördü dostlar. Satılması gereken bir tane Hot Rate Plate'im var. O Hot Rate'le yapabilirsem bu Golden Snake'i de bir tane rum basılı hale çevirmek istiyoruz. Yani atağımızı aşağı yukarı 2050 ya da 2060 civarına yükseltme gibi niyetimiz var. Bakalım yapabilecek miyiz? Ama şu anda PK zamanı. İşte geliyor özel harekat. Kim diyorsun? Exo mu? Tamam.
Ya al işte o zaman. Ah. Ay. Oo! No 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 no.
Olimpos'a döndüm. Atak kırmalıyım.
Atak kırmayın. Gene de ölüyor. Öldü.
Hop. Aldım kürümü. Ramiz dayıdayım.
Geliyorum.
Ölür bu. Çok güzel. Döndüm. Exo, exo, exo.
Kendime kür aldım. DB'liyim.
Tamam, heal geldi buna. Kendimi bir Kenny'yi tuttunuz mu?
Kenny'yi gördüm. Tuttum.
Girdim.
Şuna ben bir tane vurayım. Direkt.
Çıktım bir tur. Bir tur bir çıktım. Üçlü beşli açtı okçular.
Gidiyor.
Ne açarsa açsın da bu saatten sonra. Bu saatten sonra ne değiştirebilirler ki?
Öbürü nereye gitti?
Bak bak bak. Bu Arşlemon dolu abiler. Bak bu dolu dolu dolu. İtem var.
Hmm.
Geçen gün böyle dedi. Hakikat item aldık lan. Mage Radiant almıştık.
Hop.
Bone Crusher.
Bone Crusher. Hmm.
En arkadan oynuyorum. Burada kim var? Elinde bak işaret de atamıyorum ki. Varıyormuş Allah canını almaya. Abi parti başkanı, parti başkanı ben.
Mokin 4'ü de alın.
Ne aradan öldürdüm onu lan. Dur şunu öldüreyim.
Bak Fremantle bak.
300 kaldı.
<laughs> Adamı heal atıyor yani. Kimi keseriz buradan?
Kanka şuradan at da ya. Bir tanesini at da fark etmez. Ölelim, hiç sıkıntı yok.
Tamam şuradan bak bak Bedo geldi, Bedo Bedo Bedo.
Çok güzel sahne ya.
Kaçtı pezevenk. Kensuke'yi tuttum. Karıştırdım, girdim. Bırakma, ölecek. Çık. Çık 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 çık. Emre sana bir kür aldım.
Acaba ben buraya KS atabilir miyim lan? Hepsi protein. Girer miyim son vuruşa acaba? Bence girerim. Benim haberlerimde benden haberleri bile yok lan. Deneyeceğim. Ne vuracağız? Şu 5 skillini vururuz. Aynen. %34. 46 saniyede öldürecek gibi değiller ama. Şurada bir görünmezlik daha basalım. Kesin lan artık, ne yapıyorsunuz ya? Yarısı oturuyor, vurmuyorlar ki. Benim yanıma gelin Emre, bak bir taşın arkasına gelsenize. Şuna bir kase atalım da akılları gitsin la. He bir gelin gelin. Görünmezlik, bunu sırttan gibi bekliyorum burada. Kanka yok yok fark etmedi ya. Çık. Ah be. Puh. Ya şurada bir boss kesiyorlar. Şu boss'u yedirmememiz lazım ya.
Valla bizi yediler ama. O boss'u kaçırdık. Acaba bu boss'u kesebilir miyiz? Bu da çok fena vuruyor. Ben buna kaç defa XP'yi öldüm ya. Hiç elinin ayarı yok. Şurada bir elemental basalım. Vay be. Ulan bize mi denk geldiniz? Bu neydi? Bir yaratık keselim dedik. Belki bize kutu kalır ama biz buna iyi vurduk yani. %5'ten belki fazla bile vurmuşuz. Bak geldi. Shield of the King. Ne oldu bu? Para ediyor mu lan bu? Para ediyor mu para? Para ediyor mu lan bu? Kutu bizde. Para ediyor mu bu? Aha da itemi çıkarttığımız item bu. Shield of the King. Ben bakarım bunun. Ben bunun bakarım piyasasına. 5-6 GB. Edora da veriyor. Ver abi. Edora da verdi. Verin abi, bütün itemleri bana verin. Büyük vurgun yapacağım ya. Present tamam. Bunu da satıyoruz. Bunu da satıyoruz. Şimdi bir de Inferno'ya gireriz. Oradan da bir kıtlarız. İşte Inferno çekiyor. Inferno'dan da şimdi 3 tane 4 tane bir kristallen çıkarsam var ya, tadından yenmez. Direkt elimdeki GS'yi şey yapacağım ya. 2 GS'yi de Psikel ya da Dex basılı yapmış olacağım. Müthiş olacak. Sonra Rangers Pendant'a abanacağız. Sanırım bu haftalar en şanslı günlerimi yaşıyorum ya. Bak Demones'i de kestik. Son yaratık da öldü. Buradan 10x kristalimizi de aldığımıza göre sırada ne var? Sırada Kalep zindanı var. Bir de Kalep'e gireceğim. Sanki oradan da bana item atacak gibi. Ben anlamadım. Hani şikayetçi değilim ama anlamadım da. Ah ulan en başında böyle olsaydı. En başında böyle olsaydı. Ah. Ulan bir parti kurdum. Yarım saat uğraştım, parti kurdum. Vallahi taş kırılıyordu ha. Harbi taş kırılıyordu. Kesemedik. Biz boss'u nasıl keseceğiz <laughs> acaba? Herkes ES, MS yazmaya başladı. Çok zor öldürdük lan. Yata kalka düşe eğile bir şekilde bu Kalep yaratığını da kestik. Önemli olan item atacak mı? Durur durur bir item atar dedik. Çok şanslı günlerdeyim bak. Hadi Kalep. Zalım Kalep. Bir tane Arch Sword verdi bir önceki yaratıktan. Ama gerçekten diyorum ya, şu son zamanlardaki şansım var ya. Oyunun ilk başlarında olsaydı bu karakter çok başka yerlere gelecekti. Şimdi çıkarttığımız bütün itemleri bana veriyorlar. Ben bunları pazarda satışını yapacağım. Bakalım satılacak mı? Satılırsa bana ne kadar düşecek? Rangers Pendant mı alırız? GS'ye gene böyle psikal ya da Dex bonuslu bir şey mi alırız? Takım alırım. O süreçte bir git geldeyim. Siz bu videoyu izlemeden, yani yorumlara bir şey yazmadan ben almamış olacağım. O yüzden bir fikrinize ihtiyacım var. Yorumlarda belirtin bakalım. Sqadii ne alsın? Ve Sqadii şimdilik kaçsın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.